Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunları belirtmemde fayda var. İlk öncelikle şu anda çekmekte olduğum video gördüğünüz üzere otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamıyla siz değerli takipçilerimizin kararına kalmış. Diğer bir konu ise Ticaret Bakanlığı'nın almış olduğu kararlar doğrultusunda bu video kesinlikle reklam amaçlı değil, tamamıyla insan ilişkilerinin daha iyi hale getirilmesi için çekilmiş bir video. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere iki tane kitap önereceğim size. İkisi de aynı yere çıkıyor açıkçası. Beden dili. Şimdi beden dili nedir? Neyin nesidir? Neyin nedir diyebilirsiniz. Onu uzun uzaya anlatmayacağım. Fakat e, birisi yabancı kaynaklı Joe Navarro Marvis Carlins'in, diğeri de Hamza Uğurlu'nun beden dili kitapları. Arkadaşlar bu kitaplar niye öneriyorum, niye çekiyorum diyecek olursanız, dedim yani videonun başında da, insan ilişkilerinin ikili veyahut da diğer hani normal ilişkilerin daha iyi hale gelmesi için ve insanlarda hani deriz ya, sahte gülüşler, sahte davranışlar vesaireler, sahte bakışlar, bunların hepsini bu iki kitapta da bulabilirsiniz arkadaşlar. Kitabı uzun uzun anlatmayacağım. Ön ve arka taraflarını da çekeyim size. Şöyle. Ve tamamıyla size şunu da söyleyeyim. Dediğim gibi reklam amaçlı değil. Ücretini verip de aldığımız, aldığımmış olduğum iki tane kitap. Eğer bu hani bunları bilirseniz, yani insan dilinin, beden dilinin bilirseniz insan ilişkileri konusunda gerçekten iyi bir yol kat edersiniz diyorum ve bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.